Merhaba sevgili kardeşlerim, selamlar olsun. Yıldız Burçları kanalına hepinizde selamlar olsun, hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. İki kartına yapacağın Eylül ayını sevgili balık burçlarım, sağlık, aşk, kariyer, para dedik. İki karttan da alacağım sevgili kardeşlerim. Abone olan arkadaşıma çok çok teşekkür ediyorum sevgili balık burçlarım. Negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesini inşallah. Sevgili kardeşlerim. Eylül ayının tabii ki Eylül ayını yapıyorum. Sevgili balık burçlarım, bütün diledikleriniz olsun. Beni izleyenin şansını versin. Abla yapamadınız dedin. Dediğiniz arkadaşlarım ve kardeşlerim sizler için yapıyorum. iki üç aydır yapamadım. Kusura bakmayın tabii ki sevgili balık burçlarım. İlk sizinle başladım tabii ki. Sevgili balık burçlarım, sağlık, aşk, kariyer dedik. Beni izleyenin şansını tutabilir sevgili balık burçlarım. Sevgili balık burçlarım, sizin için tutuyorum. Sağlık, aşk, kariyer dedik. beş tane bundan alacağım sevgili kardeşlerim. Sevgili balık burçlarım, hayatınız değişecek. Çok güzel bir yol alacaksınız. Hedeflediğin bir yolunuz var. Emeklilik olabilir. altmıştan yetmiş sekize varasıyacak balık burçlarının şansı çok açıldı. Genellikle hanımefendiler veya da erkeklerde olacak ama kadınların daha bir şansı açık. Tabii ki hayatında değişikliklere adım atacaksınız. Çok güzel. Biraz korkularınız var. Biraz sıkıntılarınız var. Avukattan veya savcıdan bir problem olabilir. Yani kağıt gelebilir. Yani pozitif bekliyordur, negatif olabilir biraz. Bundan korkularım var. Zaten sen biliyorsun. Miras konuları da olabilir. Bunlarla yüzleşip ve bitirebilirsiniz. Ama iyileş, iyi olacak Allah'ın izniyle. Ama imza atarken çok çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kalbi boş olanlar ruh ekizini bulabilirsin. Evlilik geldi, aşk geldi. Bakar mısınız? En iyi kartı verdi çünkü. Hayatınızda değişiklikler var. Kutlama olabilir. Nişan, düğün olabilir. Erkek evladını bir güzel müjdesini alabilirsin. Bir başlangıç olabilir. Yani güzel kartları verdi. En güzel kartları. Tahtınıza oturdunuz. Biraz problemler var tabii ki. Yeni evlenenlere erkek çocuğu müjdesi haberi alabilir.
Erkek evladınızdan müjde alma bir durum var. Aynı yine yine yeğenin olabilir, erkek evladın olabilir, kardeşin olabilir. Çok güzel bir hayatında değişiklikler olacak. Bu ayın içinde olabilir. Aslan burcunu ve tabii ki Aslan burcundan güzel bir müjde alabilirsiniz. Çok güzel geldi. Bir de tabii ki sevgili kardeşlerim, bir de bu kartlardan almam lazım. Çünkü beş tane bundan aldık. Sağlık, aşk, kariyer, balık burçlarımın hayatını versin. Sağlık, aşk, kariyer. beş tane de bundan tutalım sevgili balık burçlarım. Hayatınız tabii ki değişiyor. Hayatınızda mesela sağlık durumundan test edebilir. Sıkıntılar vardı. Bunları da bitireceğiniz Allah'ın izniyle. Hayatınızda yani sağlığıyla sağ veya sol ayakta biraz sıkıntı olabilir sevgili kardeşlerim. Bel problemi olur, bel ağrısı olabilir. Bunlarla yüzleşecek, hastaneye yani ziyaret edebilirsin. Veya da güzel korktuğun bir şeyler varsa bunları yüzleşecek ve bitireceksin. İyi olacak Allah'ın izniyle sağlık durumundan. Başak Burcu'ndan güzel bir müjde alabilirsin. Erkek kardeşin olabilir veya da tanıdığın bu olabilir. Erkek evladın olabilir. Başak Burcu'nda olan veya da amcan dayın da olabilir çünkü güzel bir müjde var. Başlangıçlarınız çok iyi olacak. Para hususunda güzel bir müjde alacak çünkü Başak Burcu'ndan. Su grubunu verdi. Çok güzel balık burcu olduğun için çok güzel balık burcu olabilir veya yengeç burcu veya da akrep burcu güzel bir müjde alacaksın, inanamayacaksın gözlerine. Bir de tabii ki annenizden biraz sıkıntıların var, problemlerin var. Sıkıntılarını da ağır ağır olsa bitireceksiniz Allah'ın izniyle. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili balık burçları.